Mehmet Sait Ercan, 1969 Elazığ doğumlu. Elazığ İmam Hatip Lisesi mezunu. Fırat Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan 1988 yılında mezun oldu. Ayrıca Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi'nden 1998 yılında mezun oldu. 1990 yılından itibaren Trakya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nde görev yapmakta ve halen Bölge Müdürlüğü Tahakkuk Şefi olarak görev yapmaktadır. Sendikamızın 24.08.2013 yılında yapılan 1. Olağanüstü Genel Kurulu'nda Şube Başkanı olarak seçildi. 23.10.2016 tarihinde yapılan 2. Olağan Genel Kurul'da tekrar Şube Başkanı olarak seçildi. 9 yıldır Şube Başkanlığı görevini yürütmektedir. Birlikte yola çıktığı Yol ve Dava Arkadaşları ekibi ile Büro Memur-Sen Edirne Şubesi üye sayısını 380'den 800'ün üzerine çıkardı. Başarılı çalışmalarının ardından Büro Memurları Sendikası Genel Merkez Ar-Ge Komisyonu'nda yer aldı ve uzun zamandan beri bu görevini sürdürmektedir. Sendikal bilgi ve istatistiklere dayalı birçok program ve sunumlar hazırlayarak kamu çalışanlarının sendikal aidiyet duygusunun oluşmasına katkıda bulunmuştur. Ayrıca kamu çalışanlarının ekonomik ve özlük haklarına ilişkin internet sitelerinde yayınlanmış yazıları bulunmaktadır. Bunun yanında Adalet Bakanlığı'nda uzlaştırmacı siciline kayıtlı olarak uzlaştırmacı olarak görev yapmaktadır. Evli, bir çocuk babasıdır. Büro Memur-Sen Edirne Şubesi 3. Olağan Genel Kurulu'nda sendikamızın istişare organlarınca şube başkanı adayı olması istişare edilerek kabul edilmiştir.
Faruk Yılmaz Şişoğlu 1979 yılında Trabzon Of'ta dünyaya geldi. İlk, orta ve lise eğitimini Of İmam Hatip Lisesi'nde tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. 2000 yılından itibaren Türkiye İstatistik Kurumu Edirne Bölge Müdürlüğü'nde memur olarak görev yapmaktadır. Büro Memur-Sen Edirne Şubesi'nde 2011 yılından itibaren Şube Yönetim Kurulu üyeliği, Teşkilat Sekreterliği yapmaktadır. Evli ve iki erkek çocuğu babasıdır.
13 Ağustos 1985 tarihinde Tekirdağ'da dünyaya gelen Suat Gözegir ilk, orta ve lise öğrenimini Lüleburgaz'da tamamladı. Yüksek öğrenimine Sakarya Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği ile başlayan Suat Gözegir ardından Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Lisans bölümünü tamamladı. Trakya Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Yönetim ve Organizasyon Anabilim Dalı'nda yüksek lisansına devam etmektedir. Eğitim hayatı ile birlikte İstanbul'da bulunan bir yazılım şirketinde meslek hayatına başladı. Özel sektörde büyük ölçekli firmalarda bilgi sistem sorumlusu olarak görev yaptı. Siber güvenlik, sistem mühendisliği, algoritma ve benzeri sertifikalara sahiptir. Özel sektördeki görevlerinin ardından 6 yıl boyunca şahsına ait bilgisayar yazılım ve donanımları konusunda hizmet veren firmasını işletti. 2015 yılında Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde yurt yönetim personeli olarak memuriyet hayatına başladı ve halen aynı kurumda satın alma sorumlusu ve bilgi sistem sorumlusu olarak görev yapmaya devam etmektedir. Kamu hizmetlerinin dijital dönüşümü konusunda Android tabanlı projeler geliştirmeye devam etmektedir. 2019 yılından bu yana Büro Memur-Sen İş Yeri temsilcisi olarak görev yapmaktadır. Evli ve iki çocuk babasıdır.
Alaaddin Aşık 1972 yılında Edirne'de doğdu. İlk, orta ve lise öğrenimini Edirne'de tamamladı. Trakya Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. Daha sonra Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Mali müşavir unvanını alarak 9 yıl özel sektörde mali müşavir olarak çalıştı. 1998 yılında Edirne Defterdarlığı'na memur olarak atandı. 2006 yılında gelir uzmanlığı sınavını kazanarak Edirne Vergi Dairesi Başkanlığı'nda gelir uzmanı olarak göreve başladı. Memuriyet görevine ek olarak Adalet Bakanlığı Uzlaştırmacılık Siciline bağlı olarak uzlaştırmacılık yapmaktadır. Büro Memur-Sen kurucu üyelerindendir. Edirne Şubesi'nin 3. üyesidir. 2004 yılından 2020 yılına kadar 17 yıl Edirne Vergi Dairesi Başkanlığı İş Yeri Temsilciliği yapmıştır. 2016 yılında yapılan genel kurulda Edirne Şubesi Denetim Kurulu üyeliği seçilmiş ve 4 yıl Denetim Kurulu Başkanlığı yapmıştır. Evli ve 3 kız çocuğu bulunur.
Şevki Kuse, 1974 yılında Edirne'de doğdu. İlk ortaokul ile lise öğrenimini Edirne Ticaret Lisesi'nde tamamladı. Anadolu Üniversitesi'nde ön lisans işletme öğreniminden sonra Açık Öğretim Fakültesi Kamu Yönetimi lisans öğrenimini tamamladı. 2005 yılında Edirne Adliyesi'nde zabıt katibi olarak göreve başladı. 2007 yılından beri Memur-Sen üyesidir. Halen Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı İdari ve Mali İşler Müdürlüğü'nde görev yapmaktadır.
Mustafa Çakır, 1963 tarihinde Ordu'nun Fatsa ilçesinde dünyaya geldi. İlk, orta ve lise öğrenimini Anadolu'nun çeşitli ilçelerinde tamamladı. İşletme Fakültesi Ön Lisans, Adalet Ön Lisans, İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi Lisans mezunudur. 2 Eylül 1985 yılında Maliye Bakanlığı Samsun Defterdarlığı Gaziler Vergi Dairesi'nde yoklama memuru olarak göreve başladı. Sonrasında sırasıyla Gümüşhane, İzmir, Tokat ve Edirne defterdarlıklarında personel müdür yardımcısı olarak, ayrıca İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı'nda İnsan Kaynakları Müdür Yardımcısı olarak görev yaptı. Daha sonra kurum değişikliği yaparak Edirne Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde 21 Nisan 2017 tarihinden bu yana 4 yıldır yurt müdür yardımcısı olarak görev yapmaktadır. Evli ve 3 çocuk babasıdır. Kadir Mert Maden, 1980 yılında İstanbul'da doğdu. İlk, orta, lise, üniversite eğitimlerini Bursa'da tamamladı. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. 2010 yılından itibaren Ticaret Bakanlığı bünyesinde gümrük muhafaza memuru olarak görev yapmaktadır. 2019 yılında tayin olduğu Trakya GDTBB bünyesinde sendikamız Hamzabeyli İş Yeri temsilcisi olarak görev yapmıştır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Hasan Bayır, 1972 yılında Edirne'de doğdu. İlk, orta ve lise öğrenimini Edirne'de tamamladı. Kocaeli Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. Daha sonra Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdi. 1998 yılında Edirne Defterdarlığı'na memur olarak atandı. 2006 yılında gelir uzmanlığı sınavını kazanarak Edirne Vergi Dairesi Başkanlığı Kırkpınar Vergi Dairesi'nde gelir uzmanı olarak göreve başladı. Memuriyet görevine ek olarak Adalet Bakanlığı Uzlaştırmacılık Siciline bağlı olarak uzlaştırmacılık yapmaktadır. Büro Memur-Sen Edirne Şubesi kurucu üyelerinden ve Edirne Şubesi'nin birinci üyesidir. 2004 yılından bugüne kadar Büro Memur-Sen üyeliği devam etmektedir. 2012 yılında yapılan Genel Kurula Yönetim Kurulu üyeliği ve 2016 yılında yapılan Genel Kurulda ise Edirne Şubesi Başkan Vekilliği görevine seçilmiş ve 4 yıl Edirne Şubesi Başkan Vekilliği görevi yapmıştır.
Bahattin Gözütok 1966 yılında Erzurum'da doğdu. İlk, orta ve lise öğretimini Erzurum'da tamamladı. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunu. 1997 yılından beri Edirne Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde görev yapmakta. Ayrıca Adalet Bakanlığı Uzlaştırma Siciline kayıtlı aktif uzlaştırmacı olarak görev yapmaya devam ediyor. Büro Memur-Sen Edirne Şubesi'nin 5 nolu kurucu üyelerindendir. Şubemizin ilk genel kurulundan bugüne yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmıştır. Üçüncü olağan genel kurulda sendika şubemize hizmet vermeye, genel merkez kurulu delegesi olarak devam etmeye aday gösterilmiştir.
Mustafa Ceylan, 1967 Erzurum doğumlu. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunu. Ticaret Bakanlığı'nda 31 yıllık memuriyet hayatı bulunmakta ve halen İpsala Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nde görev yapmaktadır. Uzun yıllar değişik gümrük idarelerinde, Doğu Beyazıt, Denizli ve Çeşme Gümrük Müdürlüklerinde sendikamızın iş yeri temsilciliğini yaptı ve halen İpsala Gümrük Müdürlüğü'nde iş yeri temsilcisi olarak görev yapmaktadır. Büro Memur-Sen Edirne Şubesi 3. Olağan Genel Kurulu'nda Büro Memur-Sen Genel Merkez Üst Kurul Delegesi adayıdır. Evli ve 3 çocuk babasıdır.
Büro Memur-Sen Edirne Şubesi'nin istişare organlarınca yapılan istişareler ve değerlendirmeler sonucunda oluşan ve her biri bilgi, birikim, tecrübe ve aynı zamanda sendikamızın vizyon ve misyonuna uygun Erdemliler Hareketi'nin birer neferi olarak oluşturulan yönetim kurulu ve üst kurul delegeleri olarak önce gönlünüze sonra oylarınıza talibiz. Geçmişten bugüne kadar sendikamızı en iyi şekilde temsil ederek üye sayımızı 800'ün üzerine taşıdık. Aynı azim ve kararlılıkla sizlere hizmet etmeye, kamu çalışanlarının sorun ve mağduriyetlerini çözmeye adayız. Tüm delegelerimize, üyelerimize selam ve saygılarımızı sunarız.